Tur şirketi olmadan bireysel olarak Umreye gitmeyi mi düşünüyorsunuz? İşte adım adım rehber. Vize işlemleri. Umre için Suudi Arabistan'dan online turist vizesi alabilirsiniz. Tur şirketlerine gerek yok. Kendiniz başvurun. Ulaşım. Uygun uçak biletlerini araştırın. Özellikle kampanyalı uçuşlar, bütçenizi ciddi şekilde azaltabilir. Konaklama. Mekke ve Medine'de ekonomik konaklama seçenekleri mevcut. Uygulamalardan direkt otel rezervasyonu yapabilirsiniz. Yemek harcamalar. Bütçe dostu restoranlarda yemek yiyebilir veya marketten ihtiyacınız olanı alabilirsiniz. Tur şirketi olmadan her şey elinizin altında. Umre Rehberi. Kanalımızdaki videolarda umre rehberlerini bulabilirsiniz. Farz ve sünnetleri öğrenmek için videolar izleyin. Kendinizi hazırlayın ve niyetinizi yaparak maneviyatınızı doyurun. Siz de bireysel olarak umre yapmak istiyorsanız kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve bizi takip edin. Tüm detayları paylaşıyoruz.